Ben de bir zamanlar baktım bakıldım, nice yıllar bir kemende takıldım. O aşkı mecazla yandım yakıldım, közde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. O aşkı mecazla yandım yakıldım, o aşkı mecazla yandım yakıldım. Közde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Dinlediğiniz deyiş İnsan Olmaya Geldim adı. Sözlerini Nimri Dede yazmış. Arif Sağ bundan yıllar önce ilk söylemişti ve çok da güzel söylemiş. Çok beğenerek dinliyorum senelerdir. Sabahleyin bunu dinlerken sizinle de paylaşmak isteği doğdu içimde. Ne kadar sözleri geldi, ne kadar duyabildiniz, ne kadar ayırabildiniz bilmiyorum sözleri. Fakat işte belirli yerlerinde Nimri Dede aslında sözün başından sonuna kadar yüzyıllar öncesinden bize sesleniyor. İnsan olmaya geldim diyerek. Yani insanın varoluş sebebini aslında açıklıyor bize. Bazı yerlerin özellikle altını çizmek istiyorum çünkü günümüzde çok uyum sağlayan sözler hala. Mesela diyor ki, közde ben bir insan olmaya geldim. Közde insan olmak. Yani insan olmanın pişmek gereken bir hal olduğunu, yani insanın yanarak, pişerek, közden geçerek kendine varabildiğini söylüyor bu sözlerle bize ki bence çok derin sözler. Nice yıllar bir kemende takıldım diyor mesela bir yerinde, bu bölümünde özellikle. Bu bölümde onun için seçtim. Nice yıllar bir kemende takıldım. Kement dediği şey aslında hayat. Ve bu kemendin bir sonunun olduğunu, sonsuza kadar burada kalmayacağımızı, bu girdiğimiz kapıdan bir de çıkış kapısı var olduğunu sonrasında ve buradan bizim çekip gideceğimizi söylüyor ve çok önemli bulduğum yerlerden biri de şu. Türküyü dinlediğinizde, deyişi dinlediğinizde ki tavsiye ediyorum mutlaka dinlemenizi. Deyişi dinlediğinizde göreceksiniz. Neredeyse her dizenin sonunda şey diyor, her kıtanın sonunda insan olmaya geldim diye bitiyor. Serimi meydana koymaya geldim diyor yer yer. Aslında hayatı bize öyle muhteşem bir şekilde anlatıyor ki hayatın hem çok değerli olduğunu hem de çok değersiz olduğunu bize söylüyor yüzyıllar öncesinden. Çok değerli, çok değerli bulduğumuz hayatı yine bize bahşedilen ve çok değerli olan varlığımızla, hayatımızla ödeyebiliriz bedelini serimizi meydana koyarak, yani kellemizden geçerek diyor. Yani bir diğer deyişle kendine ulaşman için önce kendine geçmen gerekir diyor bize. İşin altında bu var, bu sözün altında ve ben çok değerli buluyorum. Aynı zamanda hayatın çok değersiz olduğunu da vurguluyor aslında burada. Sadece biraz daha düşünürsek ulaşabiliriz bu fikre, bu erdeme diyelim. Bize yüzyıllar öncesinden bunu söylüyor. Bu türküyü niçin sizinle paylaşmak istedim? Çünkü son yıllarda o kadar çok isimlerimizin önüne sıfat koymakla uğraşıyoruz ki işte doktor bilmem kim, işte mühendis bilmem kim filan gibi. Buna çok odaklandığımız için asıl varoluş sebebimizi unuttuk. Yani insan olmayı unuttuk. Tamam, yani bunlar da olalım zaten, hani yaşadığımız toplumun, yaşadığımız dünya toplumunun insanlarız biz çünkü. O bu diye ayıramayız. Yaşadığımız dünya toplumunun işte doktora da, mühendise de, işte başka meslek gruplarına da ihtiyacı var. Ama bunların bir araç olduğunu biz unuttuk. Asıl maksadımızın, asıl varoluş sebebimizin insan olmak olduğunu ve aslında insan olmanın bütün bu sıfatların da üzerinde bir şey olduğunu. Çünkü insan varsa bu sıfatlar var. İnsan yoksa bu sıfatlar yok. Ve inanın kuruş da etmiyor insanın olmadığı yerde bu sıfatlar. Değil mi? Bu sebeple bu türküyü sizinle paylaşmak istedim. Hafta sonuna giriyoruz malum. Bu süreçte belki insanlar eskiden bilirsiniz tefekkür etmek diye bir kavram var bizim dinimizde, bizim kültürümüzde. Belki tefekkür etmekle bir yarım saat geçirirsek bunları da zihnimizden geçirebiliriz. İnsan olmayı hatırlatırız kendimize. Çünkü gerçekten kendimi de katarak söylüyorum. Biz o kadar çok yarış atı gibi hayatın içerisinde debeleniyoruz ki insan olmaktan çok geri kaldık. İnsan olabildiğimiz, insan olmanın değerini anladığımız bir hafta sonu olsun, bir ömür olsun, bir hayat olsun. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden mutlu hafta sonları. Her zaman söylediğim gibi mutlu hayatlar diliyorum.